Hatıralarınız var mı? Size insan olduğunuzu hatırlatacak ilk günkü gevrekliğinde her dem taze. Dudaklarınızda bir tebessümle hatırladığınız veya gözünüzden süzülen bir damla yaşla sizinle aynı yaşta hatıralarınız var mı? Yağmurlu, karlı, sisli hatıralarınız olmalı. Hatıralarınızın üstüne dolu yağmalı. Güneşler açmalı yüzünüzde, içiniz dışınız hatırayla dolmalı. Simalar hafızalarda zamanla sıfırlanır. Yüzler hatırası varsa hatırlanır. Senle ben birbirimize sokulduğumuzda iki odalı bir ev olurduk. Şeftali ağaçlarına bakardı penceremiz. Serçeler öpüşürdü her bir dalında. Pek mutlu olurduk cıvıltılarıyla. Foyasızdı duvarlarımız, ışıklıydı gülmelerimiz. Korku yapışmamıştı gözlerimize, kirletmemişti bizi yağmurlar henüz. Zaman aramızda kardeş payı yapmıştık, nüfusuna geçirmemişti bizi yalnızlık. Bizler için bir bilmece değildi hayat, kara kara düşünse gökte bir bulut, koşar derdini sorardı cümle mahlukat. Nasıl da başkalaştı her şey, nasıl da, nasıl da çarçabuk alışıverdik anında. Cıvıltısız kuşlara, şeftalisiz dallara, kimsesiz odalara.